Sadece 1000 liraya bütün Edirne'yi gezelim mi? Sabah 9'da Edirne'deydik. İlk önce Hıdırlık Tabyası'na gittik. Burası Osmanlı-Rus Savaşı'nda savunma amacıyla inşa edilmiş askeri bir nokta. İkinci durağımız Sağlık Müzesi. Burada müzikle psikolojik hastalıklar tedavi edilirken normal hastalıklar da o dönemin teknolojisiyle şifa buluyormuş. Üçüncü durağımız Türkiye'nin en büyük sinagogu Büyük Sinagog. Dördüncü durağımız Arkeoloji Müzesi. Burası çok küçük bir yer, yarım saat bile sürmedi. Beşinci durağımız Fatih Sultan Mehmet'in ilk ders gördüğü Fatih Sultan Mehmet Müzesi. Altıncı durağımız her şerefesine farklı yollardan çıkılan Üç Şerefeli Cami'ye geçtik. Sonrasında yorulduk ve olmazsa olmaz Edirne ciğerinde mola verdik. Yedinci durağımız Edirne'ye gitme sebebimiz olan Selimiye Camii. Ne yazık ki uzun zamandır restorasyon çalışması var ve hala bitmemiş. İçerisinde sadece giriş bölümü açık. 8. durağımız Selimiye Camii'nin alt tarafında bulunan Arastalı Çarşı'da dolaştıktan sonra 9. durağımız Eski Cami'deyiz. Bu camide devasa büyüklükte hat sanatı, Hacerül Esved taşı ve Hacı Bayram Veli'nin vaaz verdiği kürsüyü ziyaret ederek namaz kılıp çıktık. 10. durağımız Meriç Köprüsü'nün yanında atları gördük, çayımızı içtik, biraz dinlendik. 11. durak Karaağaç Tren İstasyonu ve Lozan Anıtı. Ancak saat 5'e kadar yetişemediğimiz için sadece havadan drone görüntü aldım. 12. durak son durak Muradiye Camisi. Bu caminin içinde çini süslemeleri var. Eskiden Mevlevi haneymiş, sonradan camiye dönüştürülmüş. Gitmediğim yer kaldı mı sizce? Yorumlara yazar mısınız? Daha farklı içerikler için sayfamı takip etmeyi unutmayın.